Renklerle ilgili şöyle bir çalışma yapalım. Bir boş sayfa açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada renklerimiz yok. Hiç, sadece siyah rengimiz var. Şimdi birinci olarak programla beraber standart renkler gelmiş olabilir. Şuradaki kutucuğa basıyoruz. Bakın şu gördüğünüz renkler, herhangi birini tıklıyoruz. Standart renkler bunlar. İlkini seçiyorum. Sonuncusunu Shift tuşuna basarak yani hepsini seçmiş oluyorum. OK dediğim zaman bakın 500 tane renk örneği gelmiş oldu. Yani şuraya bir şekil çizdiğimde buradaki renklerimi kullanabiliyorum. Hatta farklı başka renkler de getirelim mesela. Bakınız yine Shift tuşuna basarak tamamını seçtim. O renkler de buraya gelmiş oldu. Artık burada sınırsız renk örneğiniz var demektir. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bunu eğer buraya açtığınızda şurada gelmiyorsa renkler, burada bir ikonumuz var. Buna tıkladığınız zaman bakın o renklerin aynısı buraya da gelmiş olacak. Yani hangisini istiyorsanız, mesela farklı bir şey açalım. Şöyle bir renkler açtık. Yine ilkine basıyoruz. Sonuncusuna basıyoruz. OK dediğim zaman o renkler de buraya gelmiş oluyor. İstediğimizi kullanabiliriz. Yine bir boş sayfa açalım. Yine renklerimiz yok. Bu kez de arkadaşınızın ayarladığı bir renkleri kendiniz de kullanabilirsiniz. Kendiniz de renk ayarlayabilirsiniz. Mesela şurada girdiğiniz zaman diyelim ki bunu 80 yaparsınız. Bunu 10 yaparsınız. Böyle bir renk oluşturursunuz kendinize. Bu rengi artık kullanabilirsiniz. Yani şekli çizdiğinizde istediğiniz gibi bu rengi kullanabilirsiniz. Burayı 80 değil de 10 yapalım. Mesela burayı 100 yapalım. Böyle bir rengi kullanabilirsiniz. Yani kendiniz de renk üretebilirsiniz. Biraz önce dedim ki arkadaşınızın, yani arkadaşınız ayarlamış, renkler oluşturmuş kendisine göre. Onları da alıp kullanabilirsiniz. Mesela benim ayarladığım renkleri kullanalım. Yine bir boş sayfa açtım. Yine bakınız o biraz önceki renkleri çıkan yere geliyorum. Yani şu ikonumuza. Burayı tıkladığımız zaman bu kez import seçeneğine basıyorum. Ben masa üzerine koydum o renklerimi. Tıklıyorum. Bunlar da benim ayarladığım ve sürekli kullandığım standart renkler. Aynı mantıkla bakınız bu kez benim belirlediğim renkler gelmiş oldu. Mesela şöyle bir Daire grafiğinde bu renkleri kullanayım. Şuraya, evet, zemin renkleri genellikle kullanıyorum. Şu, işte buraya farklı bir renk, buraya daha farklı bir renk veya bunların koyuları, açıkları var. Bunlar baskıda en iyi çıkan renkler. Böylelikle renklerimizi istediğimiz gibi çoğaltıp azaltabiliriz.